Soğanlı peynirli bükme yapıyoruz. Şu an hamuru açılacak.
Evet.
Ümran ablam hamurunu açacak. Evet, hadi bakalım başlayalım. Heh. Bahçede soğanlar çok olunca bükme yapalım dedik. Ümran abla, sen kimden öğrendin hamur açmasını?
Ha, yengemden, halamdan. <laughs> Onlardan öğrendik biz de bizim.
Hmm.
Bir şey olmaz. Şey işte kayıyor.
Kayıyor ya, kaydırdık.
Hmm. O çok güzel ipek gibi.
Aynen, hamur kıvamı güzel olmuş.
Burada bazlamalı tırna, öyle bazlamalar.
Bazı kayıyor orada.
Hiç tırnaya.
Sabahleyin kurabiye yaptım. Pek güzel oldu kurabiyelerden.
Ha, bir de bir yapayım.
He, Cansu da şey iyi, hmm, kakao kek yaptı iyi.
İyi. İyi, bugün herkes hamarat gününde.
<laughs>
Bükme de bir taraftan.
Hamur işleri dolu. Hamur işleri bugün.
Bol bol kilo alabiliriz.
Bugün hamur işleri dolu.
Evet. Oh.
Hı.
Hemen açılıverdi.
Açıldı.
Oh.
Cansu onu aldım. Bunu vereceğiz.
Tamam. Evet, o açıldı.
O ne güzel pişiyor.
Şimdi burada da içini dolduruyoruz. İçine de yeşil soğan, peynir.
Soğan bükmesi.
Güzel olur ama bence.
Evet, soğanlı peyniri çok güzel oluyor.
Hmm, ben çok tatlı olur. Çok lezzetli. Fırında da tatlı olur böyle.
Daha güzel oluyor.
Fırınınki de öyle oluyor.
Fırın bükmesinde de çok güzel oluyor.
Bu da da ha, soğanlı şeyli güzel olur.
Beni kapatıyoruz tamam.
Bir de kabak olsaydı kabaklı da çok güzel oluyordu. <laughs>
Evet ama
Hmm.
Evet, onda da başka bir zamana.
şey, kabak mevsimi
<laughs>
Yok şimdi zaman değil.
biraz şey olur. Taze kabak olması lazım. O da sulunur.
Ha.
Evet, doğru.
Ee, bostan kabağı olsa o şey oluyordu. Ama onun da vakti geçti galiba.
İşte.
Evet.
Kışınkine içi işleniyor.
Evet, şimdi soğan zamanı.
Tamam.
Oh, tamam. Bu şimdi pişecek.
Tam bostandan benim küçük bir tane vardı.
Burada pişiyor. Sacımızın üstünde.
Değil mi baba?
Hmm. Buradan yanıyor.
Alır mı keşke geleceksin kabuk?
Dur sen. He tamam tamam o zaman.
Hmm.
Alır almasına da aslında.
Hmm, şöyle yapmak lazım.
Çok güzel pişiyor burada.
Dur o zaman.
Aynen.
Şunu birazcık bir şey olmuş, döndürelim.
Hı, büyük olunca. Hı.
Oh, bayağı büyük oldu.
Evet, evet, biraz büyük.
Tabii burası bayağı bir sıcak yanıyor.
Dur. Şunu şöyle yapıverelim.
<laughs> Yanıyor, yanıyor.
Hı, üç tane koyalım onda.
Evet.
Bu biraz eğilsin. Olmuş. O yüzden şimdi şöyle yaparsa
Evet.
Annem şekilde yapan patatesleri var.
hem ortası yakmaz.
Evet.
Böyle
Oh.
Ben patateslerden de yapan.
yapalım. Hı. He, biraz.
Mis gibi cızır cızır pişiyor.
Çok gidiyor.
O kadar.
He?
O kadar gerek yok.
Hayır, iyi ya onlar. İyi.
İyi mi?
Şey erince de şey uzuyor. Uzamasın boş ver.
Tamam o zaman.
Hava. Ha.
Hmm.
Tam.
Bakın gene de
İyi Ümran abi yani.
şey.
İyi ha. Normal şarttayız.
İçini çok doldurmuş bizim.
Sanki şunları çevirsek mi ki? <laughs>
Onları mı?
Çok tatlı.
Tamam.
Tamam.
Çeviririz.
Hmm.
Ortası yakıveriyor ya.
Evet.
Tandırımızın bak kabarıyor şiştikçe.
Evet. Vallahi çok güzel kokuyor.
Piştikçe.
Mis gibi.
Birazdan bir de sen Cansu patatesleri koyup rendele yiyecek.
Az daha dursun abi teyzem.
Eray kahvaltı Tamam önce onu kadar yediver.
Şunu bakalım biz. He tamam. Onu yapıveririz.
Ee, patates hazırlasın Cansu.
He.
Şekilden sonra. Hemen onu kunu yapar. Bak bir tane bir bunun tadına baksın ondan sonra daha güzel.
O bak kızarmış.
Çok güzel oldu.
Seviyorsa tatsın yine.
O datsın yine.
Yani.
Bükmeyi sever. Eray bak.
He. Bunu alalım artık.
Oo, pişmiş. Şimdi bunu koyuyoruz. Pişenleri buraya koyuyoruz. Of, mis gibi oldu.
Tamam. Onları.
Böyle sırayla pişiyor.
Şunu da bir çevirelim.
Buradan açılıyor.
Bu da şişti bak.
Geliyor, burada içi doluyor. Burada da pişiyor.
Heh, bu da güzel oldu.
Sonra da yanına bir çay bekliyor. Oh, mis gibi.
Nasıl koktu?
Vallahi çok güzel koktu harbiden ha.
Dışarıda.
Patatesli içi de hazırladık. Bir de patatesli bükme yapalım. Hmm.
Patates daha pişirmiş demek. Güzel pişmiş şuna dağılmıyor bile.
Patates çok lezzetli oluyor.
Ama şey olmamış, erimemiş.
Hmm.
He, hatta bam dağılmıyor.
Hmm.
Hı. Vallahi löp löp olur.
Bol koyun, bol bol şöyle.
Hayır zaten kopar annem o bitince hamuru.
Evet.
Şimdi yükselin üstüne koyarsan düşer.
Patates çok güzel oluyor.
Yırtılır.
Bayağı bükme oldu burada. Bayağı yapmışız. Oh, patatesimizi de yapalım. Evet, bunu da pişirelim patatesimizi.
Şunu da al bakalım.
Hop. Tamam, burada pişiyor.
Eray kahvaltı.
Başka hiç yapmayacağız değil mi? Patatesli bir de soğanlı.
Sonra bir şey haşhaş var sonra katmer yapacağız daha onu vakit var.
Oo, bir de katmer yapacağız. Uf, tamam, çok güzel, çok iyi.
O vakit var. En son onu.
Evet, bölelim bakalım içi nasıl olmuş.
Çıtır çıtır olmuş şu.
Uf, incecik çıtır çıtır.
İncecik.
İçinde de
Hı.
Hı.
Hı hı, aldım.
Soğanı, peyniri çok güzel. Mis gibi. Şimdi bölüyoruz ve çok güzel olmuş. Mükemmel içi. Vallahi çok güzel, incecik. Şimdi katmer yapacağız.
Otu dinle.
Katmer yapıyoruz. Aha, katmer Elif gelin de geldi. Elif gelin geç geldin vallahi bak.
İşi bitiremedim ki.
Geç geldin. İşi bitirememiş ya.
Kolay gelsin. Evet.
Katmer yapıyorlar.
Açıverelim ben Ayten. Açıverelim şey.
Heh. Evet, hadi bakalım başlayalım.
Ne üstünde koyma, oduna koy, dinlene koy sen.
İyi bakalım.
Şimdi de katmer yapacağız.
Dinlene koy, sağ ol, var nasılsa.
Ben sonra sırada
He he, dinlene koy.
Oh.
Vallahi Elif gelin yoruldu can.
Elif gelin yine ne ettin de yoruldun kız?
Ya şimdi konuyu Elif gelin iş.
Hiç işin bitmiyor. Acık bir canını dinlendirsin. Hiç bilmiyor. Biri de burada pişiyor. Katmerimizi koyduk.
Elinize sağlık.
Birazdan çevireceğiz.
Afiyet olsun.
Oh.
Afiyet olsun.
Hı, ben şuraya geçeyim. Katmerimizi de
İnceltmeyeceğim ya, ona çok ince olmuş.
şey yapacağız. Bir de haşhaş, şimdi bunu haşhaşlı yapıyoruz değil mi?
He he, daha bu ücreti de olsun.
Haşhaşlı yapalım, bir de şekerli yapalım.
Tamam.
O da çok güzel oluyor.
Ben şekeri getirmişim nasıl olsa.
Evet, şeker de içine ekelim. Evet, öyle çok güzel oluyor yenge, incecik. Birazdan onu yapacağız. Bir de onun tadına bakın.
Orta usulü dedi.
Bir de onun tadına bakarız.
Nasıl oldu abi?
Ha. Teyze bu bence <laughs> çevrilecek oldu.
Çevirdik.
Hemen daha yeni.
Aynen. Hemen hemen.
Anca olmuştur Hı hı.
Anca mı? Tamam. Biraz daha bekleyebilir.
Evet, şey süreceğiz değil mi?
Yağ, evet, yağ da sürmemiz gerekiyor buna.
Dur bakalım. Yağ koyalım hemen biraz.
Hmm, ateşi de biraz hafiflemiş.
Ateş geçmişti.
Ateşi geçmiş. Hem ateş atacağız, odun atacağız.
Şunları atalım inceledim.
Hmm. Hem odun atacağız.
Bunlar pek kırmadık. Tamam. Bizim oturanı getirdik.
Evet, açılan da bekliyor.
Bana mı? Bana açık.
Yağımızı da sürelim.
Yeter.
Koy bakalım.
Yağım zaten şey değil. Bir tane.
Tamam, yeter. Aa yenge. Pişiririm.
Birazdan bence bir mola versen. <laughs> Yandın biraz.
Sen dur. Hayır, sonra.
Evet, çevirdik şimdik.
Sonra şimdi yemek yiyeceğiz, ondan sonra şey yaparsın.
Tamam, şimdi yağ sürüyoruz tabii ki. Katmere.
Tamam mı? Onu da koyayım alayım.
Oh.
Öyle getiririm yani. Yine verdi. Güzel olmuş. Elinize sağlık.
He, ince açtık şeyleri.
Böyle pilav Çok yağlı olmasın. Biraz bir.
Hemen çekiyor içine zaten.
Hı, he, alıyor zaten yerinde.
Evet. Oh.
Yeter.
Hmm.
İyi değil demedim. Verdi, bu verdim ben. Bu da onda vardı.
Ateşimiz de yanmaya başladı.
Ya tutaştır şimdi. Ablam ben.
Koyuverdim benden yumurta peynir içine neydi?
Az dur.
Biraz daha pişecek.
Kapağını örtüyorsun. Şu. Ben sen kanca.
Ha, süreceğim ya da süreceğim böyle kalkmadı buraları aldım onu nereye böyle.
Ne abla? Sürdüm üstünü de. Dur sen altını.
Hayır hayır ben İmran'a diyecektim de yanlış dedim.
Nasıl he?
Haşhaşlamasını diyecektim. İmran yapsın diyecektim de
He.
Bunu da şekerlemesini yapalım.
yanlış dedim.
Şekerli yapalım.
He tamam,
Tamam anne.
Bunu da şekerli yapalım bir tane de.
şekerlisini yapayım bir de.
O zaman şey yapsın, onu biraz daha açsın İmran. İmran altına vurala da iyice şunu ince.
Oo.
Ay
Üstü nasıl atmış çıtır çıtır kız.
Tamam
Evet, incecik
Bizim
sen onu
çünkü.
şeyler çok atıyor.
vuralım da bak bir biraz daha incelt İmran. Onu şey yapalım, e, şekerli yapalım. Uğrasa üstüne biraz daha ince.
Bunu çok durdurmuyor.
Evet, şekerli olunca çok ince oluyor.
Hı.
Hmm.
İncecik oluyor.
Hı hı, biraz daha açsın.
Çok atıyor bu.
Bakalım bakalım.
Hmm. Heh. Güzel ama çok atıyor.
Oh, çok güzel.
Bunu ayrı mı koyayım ki bunu da?
Şu şeye koyalım işte.
Şuna koysam
Evet.
He onu nereye koyamamıştım?
şey der diye diyorum ya, koyayım da.
Bir tanesinden bir şey olmaz o.
He, nemlendirdi. Ateşin üstüne koyuveririz sonra.
He he, ısıtılıyor yine.
Oh.
Nasıl ısıtılıyor, bir şey olmaz.
Şunu da ben şöyle koyayım. Yağ şimdi içine bandıramayacağım.
Tabii onun içine koy.
Bunu indiren boşu.
Hmm, iyice inceliyor.
Yeterli bu şey ince olmuş atıyor şuna sizin şey.
Kocaman oldu. Evet, valla çıtır çıtır.
He vallahi şuna. Ama bak bunu o kadar açmadım İmran ben.
Açma ha o kadar.
İmran onu çok açtı İmran.
Çıtır çıtır oldu.
Tamam yeter İmran o.
Ha.
Evet, çok güzel oldu. Kocaman açıldı.
Oraya yağ şeker. Şu da yani tavuk sobaya değil.
Oh. Yağını sürdük. Sanki yağını biraz daha koyacağız mı acaba?
Koy koy.
Bence biraz daha yağ koyalım.
Hayır sen ben çevireyim. Tamam. Gel.
Şekeri buna mı ekliyoruz?
Hmm.
He he ek ek.
Evet, şeker ekeceğiz.
Biraz daha Kaç gün uyandı. Az geldi. Ek ek sen. Ek. Demek böyle şey diyor.
Evet, kenarlarına da sadece belki biraz daha yağ yapabiliriz kenarlarına.
Hı hı, yağ yapacağız. Tamam ha yağ yap biraz daha. Yeter tamam.
Hmm.
Çayınız soğumuyor değil mi?
Yok yok, sıcak daha. Şimdi dolduracağız. Şunu da yapalım. Ben çayları dolduracağım.
Ben koyuyorum.
Ayfer aynı dörtlü katlı mı? Aynen aynen. Tekrar açacak.
Evet, her şey aynı. Sadece içi şekerli.
Şey, get, getir bari anne güç tüpü sen. Ben getiriverim nerede?
Yengem gelsin de annem gitmesin.
Tamam ben alayım.
Evet, şimdi bunu bir daha bir iyice açacağız.
Bu açılacak.
Evet. İncecik olacak.
Altını orada yapışır çünkü.
Hmm. Lezzeti çok güzel olacak. Haşhaş da burada pişiyor.
Yok şişeyi şişeyi çekiyor oklavasına değiyor.
Çekelim. Hmm.
Sade oluyor böyle.
Evet.
Şekerli, sade, yağlı.
Evet. Yağlı ve şekerli oldu.
Tamam, o da oldu mu etmeyeceğiz şimdi zaten, yeterli.
Oo. İncecik, çıtır çıtır.
Ya, iyi oldu galiba bence.
İyice inceldiyse.
İyi değil mi inceliyor? İyidir, şöyle şöyle çatır çatır kopan ya.
Hmm. Uf.
Ha.
Yağla birlikte nasıl bir duman çıkıyor ve nasıl bir koku.
Teyzem.
<laughs>
Ağzını örteceğiz de şurası açıldı da. Heh, odun daha uzun ya.
Evet. İyi bir şey olmaz.
Kısa yine de aşağıdan çarına zor oluyor diye. O yüzden.
Hmm.
Hmm. Şöyle kenara koyalım.
Bunu verelim mi?
Koysan olur bari be. Şey şu taraftan dolayım Can abla.
Şöyle sivri mi?
He, sivri dola. Hı. Ha, öyle dolarsan kalır. Sivri leşi koyayım çünkü.
He, şöyle leşi kocan doğru.
He. Evet, öyle leş koyayım gibi.
Şimdi açmıyoruz değil mi başka?
Hmm.
Bence şey dedim.
Hmm.
Açmayalım.
Şimdi çay içeceğiz bir de.
Bakın ben bunu yakayım mı?
Oh tamam.
Aa, oraya yak şöyle.
Şekerli olanı da koyduk.
İçeri götürme, oraya koy. Olmaz olmaz, korkma. E, kibrit getirdin mi yenge?
Ay şurada Cansu'nun arkasında var.
He doğru ya. Tamam dur doğru.
Burada var. Şunun ağzını kapatın bari. Görürüz de ya.
Doğru
Ya şey kapalı. Videoda sana dedi ya yenge.
<laughs> Olabilir, görmeyebilir.
Göz girmiyor canım.
İnsanlık hali.
Var yavrum. Sabahleyin kırık pirinci gözümün önünde görmemişim. İri pirinçten kolum sütlaşı. Sonra bir daha gittiydim gözümün önünde.
Olabilir. Ne yapacağım?
Bakayım da sen diyor iyice sapıttın diyor.
<laughs>
Yeni birer birer.
Oo, vallahi çıtır çıtır oldu.
Ha, nasıl kızardı yine.
İyice nar gibi kızardı. Vallahi yandım yandım burada. Çekerken bile yandım.
Allah ayaklarını.
Çekerken bile yandım. Yandım.
Kızım ayakların yanmış Allah.
Evet, yandım. Yandım yandım. Oh, ama bu çok güzel olacak, ben inanıyorum.
Evet. Hemen onu da yağlayalım.
Oh, şekerli olanı da yağlayalım.
Kızarmadan. Yağlıyoruz değil mi? Fark etmiyor.
Evet evet, onu da yağlıyoruz. Hmm.
Tamam. Heh, çok aşırı etmiyorum. Yaz günü.
Oh, evet.
Boş ver.
<laughs> Aynen.
Hava sıcak.
<laughs> Sıcakta çok yağ gerek yok.
<laughs>
Oh.
Öbür günü alabiliriz belki.
Evet, bence o oldu gibi teyze.
Çünkü evet şey oluyor. Alam hemen.
Evet, yakmayalım.
Eh, akıyor çünkü.
Oo. Çıtır çıtır katmer.
Çok hoş oldu bunlar.
Üf, mükemmel. Mükemmel.
Aman orada olsun.
Bükme, katmer, bol bol kalori. Hepsi yapıldı.
Hadi bakalım.
Sadece son, son olarak şunu bekliyoruz.
Dur, onu ortaya koyalım birazcık. Şöyle çekelim.
Evet. Ondan sonra çay molası.
Evet. Yeter bu odun da vurmuyor ama artık. Dur koysun.
Oh. Vay be. Allah'a görenlerin canı istiyorsa otursun yapsın. Konu komşuyla.
Olmuş bunun altı. Hemen. Tamam.
Oo evet. Şimdi bir de oraya yağ yapacağız. Oh.
Şunu şöyle yağlayalım.
Evet. Oh.
Tamam. Bak nasıl kabarıyor yağlandı.
Evet. Hmm.
Sarı kız bizim bostan bitmemiş.
Dün biz aşıladık geldik.
Allah, Elif gelin, senin bostan olmamış mı kız?
Hele bitmemiş. Kelekler bu yan bitmiş, kabaklarla karpuzlar.
Aşılama yaparsın. Bir daha yaparsın. <laughs> Mecbur.
Yarısından çoğunu aşıladık belki biz.
Ne yapacaksın? Mecbur aşılama yapacaksın.
Bir yere iki karı anca bitmiş, üç tane.
Baştan aslında su dökülecek de.
Çapası ne zaman olur bostanın? Haziran'ın yine on beşi gibi falan mı?
Hmm.
Öyle oluyordu sanki, değil mi?
İşte evet. on beşi yirmisini bulur.
Tam okulların kapanmasına. Doğru.
Hı hı. Sana gelir o zaman gel.
Kurban Bayramı'na. Aynen o zamana.
Çapalayalım beraber. Bir çapata sen.
O zaman. <laughs> Aynen aynen. Bu sefer ben de köken dolduracağım.
<laughs> Bir sene sana çapalatacağım.
Ben de dolduracağım köken.
<laughs> Tamam. Tamam teyze.
Çünkü hep videolarda yapılanı çekiyorum. Bu sefer ben yapacağım.
Olsun. Şaka yapıyorum.
Seviyordum ben bostan çapasını.
Biliyorum sen de yapıyordun da. Bunu da lan be. Teyzem bu güzel oldu.
Tamam, o da güzel oldu. İncecik, bu da şekerli olan.
Çünkü bak. Koy.
Oh, mis gibi. Şimdi artık çay içmeye. Yandık.